Alınan mahkeme kararı aslında Yargıtay'a gittiğinde Yargıtay'ın ilgili dairesi bu kararı bozmuştu. Demişti ki böyle olası kast dışında bir şey burada kullanamazsınız. Böyle taksirle, indirimle uğraşmayın. Olası kastı burada kullanmayacaksan nerede kullanacaksın diye bir bozma yazıp yollamıştı. O gün siyaset devreye girdi. Karar 5,5 ay boyunca Yargıtay'dan Soma'ya, daha doğrusu Akhisar'daki mahkemeye, Soma davasının dosyasına, mahkemesine yollanmadı. O sırada bir tanesi zaten geçmişte bakanlık görevi de yapmış olan Kenan İpek, bir tanesi bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın Hakimler Savcılar Kurulu'na seçtirmeye çalıştığı, ismi bugün mecliste olan bir isim. Toplam 3 kişi o daireye getirildiler. 5-0 verilen karar 5,5 ay sonra buraya yollanmadan başsavcılık tarafından daireye geri yollandı ve 3'e 2 bozularak böyle basit ve kişi başına 5,5 gün ceza yatarak kurtulacakları bir şekilde onaylandı. Hepsi kurtuldular. Şu anda 2 kişi yatıyor sadece. O da bu ailelerin avukatı Can Atalay'la Selçuk Kozağaçlı. Onların dışında kimse şu anda hapishanede değil. Bu insanları, bu çocukları 4 yaşındaydı o zaman, 4 yaşındaydı babası öldüğünde Dilruba. Şimdi geldi 11-15 yaşına ve Dilruba'yı o gün ücretsiz savunan Selçuk Kozağaçlı ile Can Atalay içeride. Bu kardeşlerimizin yanında duran avukatları içeriye attılar. Babasını öldürenleri, eşleri öldürenleri, bu kadınları bu şekilde dul bırakanları, çocukları babasız bırakanları da aramıza tekrar gönderdiler 5'er buçuk günle. O yüzden bakın Soma'da herkes hak, hukuk, adalet diye bağırıyor. Bizim yeminimiz var, andolsun bu dava bir daha görülecek. Suçlular cezasını çekecek. Sadece ve sadece bu meselede madeni işletenler, düzgün denetlemeyenler falan değil. Bu davayı adalet yerini bulmasın diye müdahale edenler, Yargıtay'da heyet değiştirenler, o alınan kararı bozanlar ve suçluların arkasında durup mağdurların arkasında durmayanlardan hesap sorulacak. Siyasi bağlantılarından hesap sorulacak. Sakın rahat etmesinler. Az kaldı. Bir dahaki seçime kadar zamanları kaldı.